FexEdu'dan herkese merhaba. Serimizin bugünkü bölümünde kendi kripto paranızı nasıl yaratabileceğinizden bahsediyor olacağım. Dünyanın krallar tarafından yönetildiği yüzyıllar öncesine geri gidecek olursak, bir kişi çıkıp ben kendi paramı çıkartıyorum dese tahtta hak iddia ettiği gerekçesiyle idam cezasıyla yargılanabilirdi. Günümüzde de herhangi bir ülkenin herhangi bir vatandaşı kendi ülkesinin para birimi yerine geçecek yeni bir para piyasaya sürse vatana ihanet ile suçlanabilirdi. O yüzden para basmak yıllardır hükümete ait bir durum. Ama blockchain teknolojisinin ortaya çıkışından beri durum biraz evrimleşmeye başladı. Yeni bir kripto para yaratırken bir coin ya da token oluşturmayı tercih edebilirsiniz. Coinler kendi blockchainlerine sahiptir. Tokenlar ise mevcut ağların üzerine inşa edilmektedir. Kripto paralar güvenliklerini ve merkeziyetsizliklerini blockchainlerden almaktadır. Bir token yaratmak bir kripto coin'i yaratmaya kıyasla daha az uzmanlık ve çaba gerektirir. Bir coin yaratmak için genellikle geliştirici ve uzmanlardan oluşan bir ekip gerekmektedir. Token için de teknik bilgilere ihtiyaç vardır. Fakat Ethereum, Solana ve Polygon gibi diğer blockchainleri kullanarak dakikalar içinde bir token yaratmak da mümkündür. Genel olarak maliyet ve ihtiyaca bağlıdır. Kendi kriptonuzu yaratmadan önce kriptonun kullanım alanını, token ekonomisini ve yasal durumunu göz önünde bulundurmanız gerekir. Gelişme aşamasında ise blockchain, mutabakat mekanizması ve mimari tercihinizi yapmanız gerekir. Bir sonraki adımda ise projeniz için bir denetim ve bir yasal kontrol gerekir. Neredeyse herkes kendi kripto parasını yaratabilse de sağlam bir proje geliştirmek ciddi oranda bir çalışma gerektirir. Saydığım aşamalarla ilgili biraz daha detay verecek olursam tam olarak 7 adımda kendi kripto paranızı yaratabilirsiniz. Birincisi, uygun bir blockchain platformu seçin. Bir token için kriptonuzu üzerinde çıkaracağınız bir blockchain seçmeniz gerekir. Solana ve Ethereum popüler seçeneklerdir fakat yan zincirler de iyi bir seçenek olabilir. Kendi coinlerinizi yaratmak içinse blockchain'inizi tasarlamanız gerekli. İkincisi, bir mutabakat mekanizması seçin. Kendi blockchain'inizi yaratıyorsanız ya da token'ınız için hangi blockchain'i seçeceğinizi bilmiyorsanız istediğiniz mutabakat mekanizmasını belirlemeye çalışın. Bu mekanizmalar katılımcıların ağ işlemlerini nasıl onaylayacağını ve doğrulayabileceğini belirler. Çoğu blockchain birçok farklı varyasyonu bulunduğu ve donanım gereklilikleri düşük olduğu için hisse kanıtı kullanır. Üçüncüsü, blockchain mimarinizi tasarlayın. Bu adım yalnızca bir coin yaratıyorsanız gereklidir. İşlem doğrulamak ya da düğüm çalıştırmak tüm blockchain'lerde herkese açık değildir. Gizli, herkese açık, izne dayalı ya da izne dayalı olmayan bir blockchain arasında tercih yapmanız gerekmektedir. Dördüncü olarak blockchain geliştirmeye başlayın. Uzman seviyesinde geliştirme bilgisine sahip değilsiniz. Fikirlerinizi hayata geçirebilmek için dışarıdan yardıma ihtiyacınız olacaktır. Her şeyin planlanan şekilde çalıştığından emin olmak için bir test ağı kullanın. Beşinci olarak kriptonuzu ve kodunu denetleyin. Denetim şirketleri güvenlik açıklarını bulmak için blockchain'inizin kodunu ve kripto paranızı kontrol edebilir. Daha sonra bu denetim raporunu herkese açık bir şekilde yayınlayabilir ve bulgulara göre hareket edebilirsiniz.
Altıncı olarak yasal yönlerini bir kez daha kontrol edin. Artık blockchain'iniz çalışmaya başladığına ve kripto paranızı çıkarmaya hazır olduğunuza göre herhangi bir izin için başvurmanız gerekip gerekmediği konusunda uzmanlardan yasal tavsiye alabilirsiniz. Yedinci ve son olarak kripto paranızı çıkarın. İster bir token, ister bir coin yaratıyor olun, bir noktada kripto paranızı çıkarmanız gerekecektir. Bunu tam olarak nasıl yapacağınız token ekonominize bağlıdır. Ama unutmayın ki bunu doğru ve en güvenilir şekilde yapmayı düşünüyorsanız dışarıdan profesyonel bir destek alma ihtiyacınız olacaktır. FexEdu'nun sonuna geldik. Bu bölüm sizinle kendi kripto paranızı nasıl yaratabileceğinizden bahsettik. Diğer içeriklerimize de YouTube kanalımıza göz atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın.